Hayır. Lokalize bir transamin.
Biraz da stresli.
Dediği bununla al istiyorsan.
Doğrudur. Bakınız. Hadi bakalım. Özgürsün artık, gidebilirsin. Fethiye Kumsalları Çalış bölgesindeki rutin gece arazimiz esnasında yuvalamak üzere kumsala çıkmış kaplumbağada, anaç kaplumbağada bir yara tespit ettik ön üyelerine yakın bir noktada. Yarası çok derin değildi. Sadece bir günlük bir gözetim altına tutarak veteriner hekim arkadaşım bu yaraya uygun müdahaleleri gerçekleştirdiler. Kontrollerin ardından bugün tekrar kaplumbağayı aldığımız kumsal olan Çalış Kumsalı'nın uygun bir yerinden tekrar denize saldık.
Yarasını tespit ettikten sonra gözetim altına alarak Dekamer Veteriner Hekimi Koray Kabadayıoğulları ile birlikte Gizem Leyla Çakmak ben de beraber operasyonunu gerçekleştirdik.